Merhaba, ben Yıldırım Koç. Bugün işçisi, kamu çalışanı, işsizi ve emeklisiyle bir bütün olarak işçi sınıfını ne tür sorunlar bekliyor ona kısaca değinmek istiyorum. Çünkü Türkiye'de ücretlilerin sayısı şu anda yirmi üç milyon dolayında. Bir de özellikle son iki yılda artan sayısıyla bir virgül sekiz milyon civarında destek primi ödeyerek çalışmayı sürdüren emekliler var. Bir de kaçak çalışan emekliler var. Yani neredeyse sözünü edeceğimiz tehditler, tehlikeler bir yirmi beş yirmi altı milyon dolayında insanı ilgilendiriyor. Birincisi, işçi arasında verilen hak geri alınmaz diye bir yanlış anlayış vardır. Bu geçerli değil. Verilen hak, o hakkı korumayı yeterince etkili bir biçimde bilmezseniz o hak geri alınıyor. Örneğin on iki Eylül öncesinde yirmi yıllık bir işçi kıdem tazminatını aldığında evini alırdı, arabasını alırdı. Eğer hele kamu sektöründe falan çalışıyorsa bir de çocuk evlendirirdi. Bugün yirmi yıllık bir işçinin alacağı kıdem tazminatı tavandan alabilirse yedi yüz bin liradır. Bununla e, araba alır ama nasıl bir araba alır o bile kuşkulu. Onun için bu derinleşen ekonomik kriz koşullarında verilen hakların geri alınma riski çok büyük. Geri alınmada da en önemli araç enflasyon. Hükümetin kontrolünde ve TÜİK'in düşük oranlarla belirlediği TÜFE'nin kullanıldığı bir süreç. Bu süreçte önemli sorunlardan biri olağanüstü bir gelişme olmazsa dört yıl süreyle seçim yok. Seçimin olmadığı koşullarda da emekli aylıklarının artması, asgari ücretin yılda bir kezden daha fazla artırılması gibi durumların da söz konusu olmayacağı söyleniyor. Onun ötesinde devletin borçlarının yükselmesiyle birlikte Merkez Bankası'nın da politika faizini yükseltmesi sonucunda e, konut kredileri, e, araba kira kredileri, ihtiyaç kredisi, tüketici kredisi faiz oranları çok yükseldi. Yani bugün iki bin on üç yılında e, yıllık e, konut kredisi faiz oranı dokuz virgül yedi idi. Yani birçok insan o dönemde yıllık dokuz virgül yedi faizle konut kredisi alıp ev alabiliyordu. Bugün konut kredi faiz oranı görünüşte yüzde kırk beş. Bunu daha da artırıyorlar ve bankalar genellikle konut kredisi vermiyor. Yani bir kere kredi kartı faizleri ve tüketici kredisi faizleri çok yükseldi. Önümüzdeki dönem daha da yükseleceğe benziyor. Peki mevzuat alanında ve diğer alanlarda ne tür tehditler söz konusu? Birincisi, bakanlıkta bir süredir basına ara sıra sızdırılan işçi ve kamu çalışanı mevzuatlarının bütünleştirilmesi yolunda bir çalışma yapıldığı bilgisi aktarılıyor.
Bu içeriği konusunda bugüne kadar bir açıklama yapılmadı ama çok büyük olasılıkla bazı unsurları içerecek. En önemli tehdit de burada belirli süreli iş sözleşmelerinin kullanımının önündeki engellerin kaldırılması olacak. Belirli süreli iş sözleşmeleri kendiliğinden sona erdiğinde ilgili kişi, ilgili işçi için kıdem tazminatı hakkı yoktur, ihbar tazminatı hakkı yoktur, işe iade davası açma hakkı yoktur ve iş güvencesi yoktur. Çok büyük olasılıkla iki üç yıl önce bu konu gündeme geldiğinde bir geniş kamuoyu yaratılıp engellenmişti ama dört yıl seçimin olmadığı koşullarda bu konuda çok tehlikeli bir süreç yaşanacağı benziyor. Onun ötesinde yabancı işçilik yaygınlaşıyor. Özellikle yabancı kaçak işçilik çok yaygın. Esneklik doğrultusunda çabalar artıyor. İşveren örgütlerinin bu konuda çok ciddi talepleri var. Bireysel iş sözleşmelerinde işçi aleyhinde çok önemli kısıtlamalar getiriliyor. Onun ötesinde işsizlik önümüzdeki aylarda daha da artacak. E, ticari kredi faiz oranları çok yükseldi. Birçok işletme, işletmenin e, özellikle de finansman durumunu döndürmede zorluk çektiklerinde işçi çıkartmaya ve hatta kapanmaya kadar gidecekler. Onun ötesinde e, önümüzdeki dönemde bu Türkiye İstatistik Kurumu'nun tüketici fiyatları endeksi gerçek enflasyonun altında belirleniyor ve bu yolla da insanların gerçek gelirleri azaltılıyor olacak. Son yıllarda grev, yasal grevleri erteleme yetkisi Bakanlar Kurulu'ndan başkanlar, başkanlar, başkanlık sistemine geçişle birlikte Sayın Cumhurbaşkanı'na devredildi. Sayın Cumhurbaşkanı da bu yetkisini birkaç kez kullandı. Önümüzdeki dönemde yasal grev hakkının da fiilen kullanılamayacağı bir döneme doğru sürükleniyor olacağız. Çok açıkçası önümüzdeki dönem eğer derinleşen kriz koşullarında işçilerin, memurların ve emeklilerin ortak meşru ve demokratik tepkileri dile getirilmezse, verilmiş hakların geri alındığı, gerçek ücretlerin hızla düşürüldüğü, onun da ötesinde tüketici kredisi ve kredi kartı kullanımının giderek zorlaştığı ve insanların yaşam standartlarının hızla gerilediği bir döneme doğru gidiyor olacağız. Bunun önlemleri şimdiden alınmazsa işçileri, kamu çalışanlarını ve emeklileri bugünkünden çok daha zor günler bekliyor. Bugünün biz iyi günlerdeymişiz diye anılacağı günlere umarım gitmeyiz ama sanki gidiş o doğrultuda ne yazık ki.